Müzisyen muhtar ol gel.
Abi sürekli muhtar çıkıyor bu hikayede karşımıza ya.
At kendini arabanın önüne.
Tam önüne değil, araba yeni.
Arkadaşım muhtar arabanın önüne atınca kendini Ezgi sen bağırırsın adam atladı diye sen de zor durursun. Bir sağ bir sol bir geri bir ön yapar durursun.
Tamam.
Tamam evet 3, 2, 1 muhtar atla.
Ay adam adam.
Aman aman ucuz atlattık ha.
<laughs> Bale mi yapmadınız?
Lan nereye gidiyorsun?
Sağından kıvrıldım, devam ettim.
<laughs> Saçmalama.
Ya.
Dursana, adam kendini arabanın önüne atacak kadar ne olmuş olabilir?
Bana ne canım?
Ya olmaz. Muhtar koş koş bir daha at kendini. Koş yetiş arabaya.
Düştü, kalktı, bize yetişti, bir daha atıyor.
Kestirmeden yukarıdan yuvarlan dağdan.
Kestirmeden, uyanık gel böyle, hemen yatma.
Evet kestirmeden koş. Koş koş koş. At.
Aa! Muhtar emmi.
Muhtar kalksana, manyak mısın? Sana bu araba ne der ki muhtar?
Hadi.
Tır çarpsa bir şey olmaz sana.
Ne oldu o zaman? Niye telaşlandım ben?
Arkadaşım zaten olmadı. Binin şu arabaya. Yukarıdan bu gelirken Ezgi sen bağıracaksın. Adam geliyor, adam geliyor diyeceksin. Sen tekrar panikleyeceksin. Ucundan vuracaksın. Ucundan azıcık vuracaksın. Tamam. Evet. 3, 2, 1. Muhtar sen de elini kolunu sallayarak gel. Ne yapıyorsunuz?
Hayırlı günler.
Buranın halkı sevecen.
<laughs> Hayır. Ezgi sen görür görmez adam geliyor diye panikle Tolga'nın üstüne bastır. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Hatta demirle falan vur bana. Öyle.
Adam geliyor, adam geliyor. Ay!
Bu daha çok zarar verdi.
Arkadaşım.
Bastır dediniz.
Ulan şu sen ona bastırıyorsun. Senin kafan direksiyonun arasına giriyor. Evet oradan sen göremiyorsun. Şeye bir vuruyorsun muhtar dönüyor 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 kucağına düşüyorsun. Evet 3, 2, 1.
Kimi kucağına?
İkinizin kucağına.
Araba üstü açık mı?
Muhtar.
Camdan yandan giriyor dönüp dönüp.
Bu.
Evet.
O zaman ön cam hocam.
Evet 3, 2, 1 buyurun.
Adam, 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 adam dikkat et adam. Ay! Allah maşallah.
Rahat ol ya. Sağ yanağı kullanıyorum.
Arkadaşım freni bul freni. Araba gidiyor lan, freni bulsana.
Fren.
Şu an denk getiremem diye korkuyorum. Bence böyle gittiği yere kadar gidelim.
Bas şu frene.
El frenini çektim ben. Durduk.
Araba el freni çekerseniz araba ters döner.
İnşallah.
Kaydır dur arkadaşım.
Aa, koltuğa
<laughs> Hayır öyle. Arabanın arkası kayar.
Ha. Oha, nasıl yapacağız onu ya?
Evet durdunuz durdunuz.
Ay.
Evet muhtar konuşuyor. Köyde hamile var.
Ne?
Hamile var.
Ne yapalım?
Hamile var.
Allah bağışlasın, ne yapalım?
Elektrik yok.
Biz de onun için gidiyoruz.
Zaten elektrik olmadığı için kadın hamile. Biraz kafayı çek.
Görüşürüz.
Muhtar nereye gidiyorsun? Alsana şunları.
Adam açıklamayı mantıklı buldu.
Hayır olmaz. Olmaz.
Olmaz.
Hemen bir tane kadın alın hamile. Çabuk. Al bir kadın.
Ne yapalım?
Bir kadın alın.
Hamile bir kadın.
Hamile. Hamile olan biri var mı?
Fark etmez lan. Biz onu hamile...
Aa geliyor.
Hanımefendi hamile misiniz?
Evet hamileymiş.
Kaç aylık hiç belli olmuyor.
Siz hamile misiniz? Ama hamile ya.
Aa yok şey bu arkadan geliyor da hamile bir hanım.
Hamile biri. Yani burada kalmayın.
Şansa.
Kalmış olan biri. Hoş geldiniz abi. Nasılsınız? 4 mü?
Hoş geldin.
Tamam, sıkıntı yok o zaman, buyurun.
Evet. Özer gir koluna.
Ne o be?
Hanımefendi isminiz ne?
Cemile.
Cemile Hanım. Evet. Cemile Hanım siz şimdi geliyorsunuz.
Nereden?
Hamilesiniz. Elektrik yok. Elektrik olan bir yere götürüp doğum yapmanız lazım. Sancınız var. Hemen şey yapın. Ezgi gir devreye konuş.
Ay yetişin.
Hanımefendi. Ne oldu?
Yetişin.
Ne mi oldu?
Doğuruyorum.
Doğuruyorsunuz.
Doğuruyorum. Çok sancım var.
<laughs> Tamam.
Sancın varsa dışarıda gezme. Git evine otur. Ya biraz bilinçlenin artık canım. Gidiyoruz hanım, burada kalamayız. Gidiyoruz hanım.
Arkadaşım manyak mısın?
Yolda evlendi. Gidiyoruz hanım.
Olmaz. Şey Ezgi'deki ay inanmayacaksınız. Ablam ebe.
Efendim?
Ablan ebe. Söyle.
Ay inanamıyorum benim ablam ebe.
Nereye gidelim? Hemen gidelim ne olur.
Hadi gelin siz de ben şuraya.
Ama elektrik yok. Önce bunun elektrik bağlaması lazım bu kör olasının söyle.
Ne olur önce elektriğimizi bağlayayım, bir doğum yapayım ben.
Şu kör olasıca bizim elektriği köye bağlasın hemen yapalım çocuğu.
Hanımefendi sizin isim neydi?
Cemile.
Cemile sana niye elektrik bağlıyor? Köye bağlayacak.
Ya benim manama bağlıyor diyelim biz elektriği.
Tamam. Köyde bağlayacak. Evet. Ama Ezgi senin ablan elektriğe karşı. Tamam mı? Evet gazlı.
Valla benim ablam ebe ama elektriğe karşı bir ebe.
Ne yapacağız peki? Nasıl gideceğiz biz buradan?
Doğal hayat seviyor.
Ne seviyor?
Doğal hayatı seviyor.
Doğal hayatı seviyor. Elektrikten hoşlanmıyor.
Alın kızı arkadaşım ne yapıyorsun?
Ben çoktan bir kafaya geldim oturdum.
Arkadaşım.
Ben uğraşamam bunlarla.
Al şu kızı arkaya. Muhtar ver kızı hanımefendiye Cemile.
Siz hamilesiniz. Şöyle geçin ben arkaya otururum.
Teşekkür ederim.
Ezgi sen sola geç. Arkadaşım sen ikisinin arasına otur. Senin yanaklar geniş olduğu için.
İkisinin arasına nasıl oturayım?
Oturabilirsin sen. Dedin ya benimkisi esnek diye demin. Ezgi sen Tolga'nın sandalyeye otur. O ikinizin arasına otursun.
Arabayı ben mi kullanmaya başladım?
O kullanacak. Senin tarafında kullanır o. Evet arkadaşım gazla. Lan mısınız? Bir sağ bir sol gidiyorsunuz.
Yol biraz böyle zikzaklı.
Hemen Ezgi'nin ablası gelsin. İşte geldi.
Prodüksiyon, piyanonun oraya yapın. Prodüksiyon.
Biz sarayda mı yaşıyoruz? Bunlar ne?
Çit, bunlar çit.
Ha çiğit.
Sertap sen doğal hayat seven bir insansın.
O yüzden <laughs> evi de kartondan mı yapmışlar?
Elektrik istemiyorsun köyde. Ve köyün tek bilinçli insanı sensin. Doktora sana geliyorlar, ebeye sana geliyorlar. Konserlerde sen <laughs> çıkıyorsun, tamam mı? Her şeysin köyün. Evet.
Her köye lazım.
Peki ben nerede durmalıyım?
Sen şimdi domateslerine bakıyorsun, olmuş mu?
Bunlar.
Domateslerinle konuşuyorsun, evet.
Bunlar domates.
Ha, çitin arkasında konuş.
<gasps> Ay ne kadar güzel olmuşlar.
Biberle domatesin arasını yap.
Biberler, domatesler. Ay araya, <gasps> ay marulu da koydum.
Bu kadar çabuk adapte olanını ilk defa gördüm.
Ay güzel güzel.
Başka ne var?
Marul var, biberler var, yeşil kırmızı, domates saymıştım galiba.
3 yıldır tedavi görüyor ablam.
He?
Ne diyorsun?
3 yıldır tedavi görüyor. Domates fetişisti.
<laughs> Hayır, saçmalama.
Abla kardeşler mi?
Hayır, doğal seviyorlar ve gelir arabayla önünde durursunuz.
Tamam.
Sertap sen arabadan nefret ediyorsun, egzoz dumanı var. Hemen bahçenin kenarına geliyorsun.
<laughs>
Evet, dur.
Bu ne canım?
Abla kusura bakma, elektrik getirmek zorundayız. Bir de hamilemiz var, onu da doğur.
Ay ne elektriği?
Elektrik işte ablacığım, artık köyümüze elektrik gelmesi lazım.
Hayır, köyümüze elektrik gelmeyecek.
Neden?
Tamam dönelim.
Arkadaşım! Dur arkadaşım, ne yapıyorsun?
Anarya gidiyorum.
Hayır, <laughs> dur de ki bırakın bırakın bana bırakın de. Bana bırakın ben.
Bırakın bırakın bana bırakın.
Evet, gir devreye.
Hanımefendi rahatsız ediyorum. Muhittin ben. Elektrik idaresinden. Maşallah çocuklar büyümüş.
<laughs> Ne çocuk? Onlar çitler.
Oy çitlenmikler sizi.
Hayır. <laughs> Sen adım attığın anda Sertap çığlığı basarsın. Marula basıyor. Evet, adım at tanışmak için.
Korkacak bir şey yok. Benim için küçük ama insanlık için büyük bir adımdır.
Beyefendi, bastığınız yere dikkat edin lütfen.
Karton bu, mukavva bu.
Hayır, domates, biber, marul, patlıcan.
Hanımefendi hal müdürü mü? Neden böyle bir şey yapıyor? Evet.
Arkadaşım gir devreye. Aralardan sekerek git.
Çok özür diliyorum. Ben de kesinlikle doğa...
Ya elektrikçi olmuşsunuz ama doğa dostu değilsiniz.
Yo yo estağfurullah. Yo yo ben doğayla iç içe yaşayan bir insanım aslında. Bir anda yol yorgunuyuz göremedim. Hakikaten de teşvik ediyoruz böyle şeyleri. Teşvik primlerimiz de var. Şimdi hanımefendiler...
Domatesle konuş kıza şey yapmak için.
Neredeydi ki domates?
Yeşiliyle kırmızıyı konuştur.
Ay maşallah size. Yapmayın birbirinize. Yapmayın öyle şeyler. Sen kırmızı.
Ne <laughs> yapıyorlar?
Domates domatese ne yapabilir?
Hayır hayır, onlar aralarında problem. Sen...
Bak, rengi soldu. Senin yüzünden.
Evet, solan çiçekler. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağız. Ben madem soldu onlara elektrik vereyim. Ve elektriğin ne kadar faydalı, mukavemet gösteren bir şey olduğunu size burada ispatlayayım.
Olmaz, olmaz Sertap. Bütün çiçeklerim senin kötü elektriğin yüzünden soluyor.
Bütün çiçeklerim senin şu kötü elektriğin yüzünden soldu, öldü, bitti.
Ben hanımefendiyle uğraşamayacağım.
Arkadaşım gel buraya. Olmaz. Söyle, elektriğin faydalarından bahset. Bir elektrik gelirse ne olur?
Beyefendi ne olur ablamı ikna edin hadi.
Şimdi anlıyorum fakat kendisi teknolojiye karşı bir insan.
Lütfen.
Yani bunu görmek, kabul etmek istemiyor.
Haklısınız.
Beni...
Tatlı dil onun ilacıdır, yalvarıyorum.
Evet, evet.
Hadi bir kez daha deneyin.
Şimdi çok özür diliyorum. İlk karşılaşmamız biraz asempatik oldu. Yani birbirimizi çok iyi tanıyamadık.
Evet.
Ben ne kadar...
Evet.
Cemile Hanım siz sancılanın arada. Ha sen...
Ah, pardon.
Aa!
Evet.
Ablacığım bak hamile Cemile Hanım. Ona da
Aa!
Evet.
Ay suyu gelmiş
yardımcı olmamız lazım.
İşte sizin domatesler yüzünden kadının gazı var.
onun.
<laughs>
Sizin domatesler yüzünden.
<laughs> Hayır ulan o kadar gaz olur mu? Kadın hamile.
Ne kadar domates yediğini bilmiyoruz ki biz kadın.
Ulan ne kadar yerse yesin o kadar gaz olur mu?
Şimdi yeşil domates biraz gaz yapar. Daha ham olduğu için içindeki gazı saçmalıyorum biraz.
Saçmalama. Sertap gir devreye. Bir de hamile kadın getirmişler.
Ay bir de hamile kadın getirmiş, bir de suyu geldi bunun.
Böyle değil de efendim, böyle.
Ay!
İşte biz hem elektrik hem su getireceğiz köye dedik. Sözümüze de durduk.